Bak kardeşim bak okuyorum dinleyin. Çukurova halkının dikkatine işçi aranıyor. İş adamı Mehmet Kara'nın sahibi olduğu Karpo Gıda İşletme Tesislerine 80 işçi alınacaktır. Ücret dolgundur. Öğle yemeği verilecektir. Sigorta yapılacaktır. Çalışmak isteyenlerin fabrikamıza başvurmaları rica olunur.
Karpoya mı adam arıyor?
Hem de 80 adama.
Vallahi.
Kim ki bu Mehmet Kara?
Ya geçenlerde hanım ağamızı kapkaçlıktan kurtaran baba et yok mu? Ha işte o. Helal olsun adama ya. Çukurova'mıza gün doğdu kardeşim, gün doğdu. Milletin eli ekmek görecek, ekmek.
Vallahi ben alıp kayınbiraderi götüreceğim. Evde aylardır boş boş yatıp duruyor zaten.
Vallahi götür kardeşim, mis gibi. Helal ekmek kapısı ha. Yani.
Ücret ne kadar dolgun acaba? Oo. Sigorta da yapıyorlarmış. Yemek de var. Oo. Vallahi Çukurovalı yaşadı. Hele ekmek görecek. Küçücük fabrika, azıcık işçi. Yan gelip yatarsın vallahi. Kimse fark etmez bile. Güzel iş. Çok güzel iş.
Gafur günaydın kocacığım. Nasılsın? Keyifler yerinde mi?
Allah'a şükür Saniye, günaydın.
Bir sade kahve yapayım mı? İçer misin?
Vallahi güzel olur Saniye. Benimkisi birazcık şekerli olsun.
Sen benimle maytap mı geçiyorsun hoşşek? Hani çizmelerimi dünden boyayacaktın?
<laughs> Yani Saniye sana da yüz verince akabinde astarını istiyorsun ha. Çizmelerini de başkası boyasın canım.
Ne var Gafur yani eline mi yapışır? Ben senin çizmelerini yıllardır boyamıyor muyum? Allah Allah aşk olsun. Yani günlerdir dağda bahçede canımdan can gidiyor. Ne var yani işin ucundan tutsan ne olacak?
Ne demek ya bir işin ucundan tutsan Saniye? O ne biçim laf ya? Bir işin ucundan tutmuyor muyum ben? Sabahtan akşama kadar belimden şıpır şıpır ter akıyor benim ya. Dün gece biliyor musun sen? Ayağımın altı böyle mısır gibi patladı. Sabaha kadar uyuyamadım ben acıdan.
İyi Gafur ne yaptın dün?
Ne?
Emera'ya git dedim, Raşit'i yollamışsın. Silonun çatısı uçtu, git ustayı al gel dedim. İbo'daya getirdi ustayı. Ahırlara git dedim, ahır temizlenecek. Gittim baktım Taci temizliyor. Gafur ne ettin de öyle ayaklarının altı öyle yandı.
Nankörsün Saniye.
Sen nankörsün.
Ben nankörüm.
Sen nankör.
Ben nankörüm.
Sen nankör.
Ey tam Gaffur sustum tamam.
Dediğin lafa bak ya. Bütün gün ben ahırı pırıl pırıl temizledim. Taci'yi gördüm burada geçiyordu. Taci dedim bir git bir bak, eksiğim gediğim bir şeyin varsa sen bir sonunu temizle. Ustayı aldım geldim İbo dayıya kapının orada teslim ettim ya. Ya bir de diyorsun ki sen çalışmıyorsun. Nasıl çalışmıyorsun ya? Dediğin lafa bak. Ya kahyalık var ya sana yaramadı ha, yaramadı.
Bak artık yalan konuşma. Yalan konuşma. Yalan senin ağzına yuvalanmış, yalan konuşma.
Bağırma saniye. Senin karşında çocuk yok. Kocam var. Ya birazcık hürmet, birazcık saygı ya.
İyi Gaffur bak beni dellendirme. Yürü git, o hayvanlar meraya çıkacak. Konağın arkasına kuru otlar temizlenecek. Buzağlar için baytar gelecek, sonra da gel. Al bunları boya benim çizmelerimi.
Vallahi boyamıyorum. Boyamıyorum saniye. Koskoca Gaffur ağayım ben. Bul başkasını ona boyatırım.
Gaffur sana bu sabah ne oldu kocacığım? Allah aşkına koç ciğerimi yedin, ne oldu?
Yedim saniye. Koç ciğeri yedim ben. Ya bıktım. Vallahi de billahi de bıktım ya. Ya yeter. Eze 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 bıktırdın beni ya. Ya ne oluyor saniye? Allah aşkına ne oluyor ya? Gaffur ayakkabı boya. Gaffur git tezek toparla. Gaffur git atlarla ilgilen. Meraya git. Gaffur onu yap. Gaffur bunu yap. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım. Yeter ya. Yeter. İstifa ediyorum saniye ben.
İstifa mı ediyorsun? Oh çok şükür, yürü. Yürü yürü yürü. Hadi yürü git Gaffur. Hadi git istifa et.
Ediyorum saniye, istifa ediyorum.
Hadi yürü git, ayağımın altında dolaşma.
Vallahi gidiyorum.
Yürü git istifanı ver.
Gidiyorum.
Hadi yürü.
Gidiyorum saniye.
Hadi ayağımın altında dolaşma.
Konakta şeyde senin olsun.
Git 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 git. Hoş hoş.
Gidiyorum.
Hadi hadi.
İstifa ediyorum, gidiyorum ya.
Hoş. Yürü git, istifa edecekmiş. Sanki başka bir iş tutabileceksin. Hoş çeksene. Yürü git.
Oo sıraya bak sen.
Adım ne demiştin?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Yaz İhsan kardeşimi de. Geç kardeşim. Önce isimleriniz yazılsın.
Sırayı bozmayın, sırayı bozmayın. Sırayı bozmayın. Dağıtmayın sırayı. Sırayı bozmayın, sırayı bozmayın. Kolay gelsin. Kargo için isim yazdırıyorsunuz değil mi misafir?
Evet, buradan yazdırıyoruz. Hop hop. Sıranın sonu orada.
Ya bir dakika dayı. Ya bir şey soracağım ben ya.
Kardeşim ben sıramı vermiyorum. Arkaya geçer misin?
Ya ben beyi tanıyorum ha. Ya bir şey soracağım gidip.
Hepimiz bekliyoruz kardeşim.
Ya isim yazdırmayacağım, bir şey soracağım.
Geçsene sen. Biz de isim yazdırıyoruz. Arkaya gel.
La oğlum.
Ya biz sabahtan beri buradayız.
Bir şey soracağım, soru soracağım.
Bekliyoruz. Kardeşim
Ya bir sakin ol ya.
yani herkes...
Bir şey soracağım.
Ya kardeşim bak biz sabahtan beri bekliyoruz.
Ya bir şey sorup geçeceğim.
Bize yazık günah değil mi ya?
Karpo için. Burada mı isim?
Ya kardeşim.
Ya burada mı isim yazdırılıyor?
Arkaya lütfen bak.
Tamam bu. Ben beyi tanıyorum. Benim sıralık işim yok ki. Bey beni tanıyor ya. O beni çağırmış zaten. Kendisi çağırmış. Ben ne gireceğim sıraya? Kardeşim ben bir şey sordum geçeceğim. Zaten ben işe gelmedim. Ben beyi tanıyorum.
Ya kardeşim kimsenin aklına girme. Sırana.
Ya hakkına ne gireceğim?
Aha bey. Bey geldi bey.
Yeni bey buymuş, gördün mü?
Aha bey geldi. Sıraya geç, bey geliyor. Tamam bey geliyor bey.
Maşallah, maşallah Bedir. <laughs> Bu ne kalabalık böyle.
Karpo'ya ilgi büyük abi.
Ya ben tanıyorum adamı, adamı tanıyorum ha.
Kardeşim sırana geç ya.
İlanı neden tam sayfaya yazdırmadın ki? Şanımız büyürdü.
Şimdilik böyle iyi. Kararında gidelim, tamam mı? Fazla ilgi çekmeyelim bu topraklarda. Yeniyiz Bedir.
Anladım abi. Millet toplanıyor yalnız.
Şimdilik sadece 80 kişi alalım. Herkes maaşlı, sigortalı olsun, tamam mı? Düzgün çalışsınlar, bize inansınlar. Mehmet Kara efsanesini bir yayalım bakalım.
Geliyor, geliyor, bey geliyor.
Ağam bizi de işe al.
Tamam. Ya tamam be, bir geri çekilin ha. Tamam. Bey konuşacak, bir susun ha.
Sevgili Çukurovalılar, bilmeyenleriniz de olabilir. Karpo'nun yeni sahibi benim. Adım Mehmet Kara. Aslen Çukurovalı değilim ama çok da uzak değilim. Ispartalıyım.
Isparta? Beyim ben Isparta'da askerlik yaptım. O kadar güzel gülleri var. Siz de gül işine gireceksiniz herhalde, değil mi?
Senin de gülüşün güzel.
<laughs> Allah razı olsun beyim. Ben Isparta'da yaptım askerliğimi. Tabii ben asker.
Çukurova'ya yatırım yapmaya geldim. İlk adımı da Karpo ile attım. Sizlerin emeğiyle, sizlerin sayesinde çok daha güzel işler yapacağız burada.
Allah sizden razı olsun. Sizden razı olsun. Çukurova sizden razı olsun beyim. Çukurova sizden razı olsun. Aç kal. Ya bir durun. Beyim işe ihtiyacımız var bizim. Bulgur, ekmek, altı çocuk. Bu insanların işe ihtiyacı var.
Şimdilik sadece 80 kişi alabiliyoruz ama işe giremeyenler sakın üzülmesin. Çünkü hepinize ekmek kapısı açacağım, söz veriyorum. Sizlerin emeğiyle de Çukurova'yı bir inci haline getireceğiz arkadaşlar.
Allah. Çukurova'mız, Çukurova'mız gerçekten. Bakın ta Isparta'dan buraya geliyor iş yatırım için. Çalışacağız arkadaşlar. Çalışacağız, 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 çalışacağız.